Ben sinemada olmaktan mutluydum. Halen mutluyum.
Kıymeti bilinmeyen isimsiz Yeşilçam emekçilerini derlediğimiz serimize devam ediyoruz. Yine tanıdık ama sonu hüzünlü biten isimler göreceksiniz. Cevdet Arıkan 70'li yıllarda Tosun Paşa gibi birçok önemli yapımda iyi rollerde oynadığı gibi çok sayıda filmde görünmesine rağmen diyaloğu bile yoktur. Ancak siması ve duruşuyla Yeşilçam'ın tanıdık yüzlerindendir. 120 filmde oynadı. Sektör tabii ki ona da vefasız davrandı ama o pişman değildi. Yıllar sonra verdiği röportajda, "Yeşilçam'da oyunculuğu sanat için yaptım. Hiçbir zaman paraya tamah etmedim" diyecekti. O da birçok emekçi gibi eski günleri özlemle arıyordu. 1996'dan sonra sinemayı, oyunculuğu tamamen bıraktı. 6 çocuğuyla eşinin memleketi Mersin Tarsus'a yerleşti. 19 Aralık 2023'te 75 yaşında vefat etti. Böylece Yeşilçam'ın son yapraklarından birisi daha solup gitti. Yeşilçam filmlerini izleyen herkes ismini bilmese de simasını iyi tanır. Hüseyin Kutman özellikle bazı Kemal Sunal yapımlarıyla halen bile sürekli ekranlarda. Usta bir tiyatrocu ve oyuncuydu. Bir dönem Perran Kutman'la da evlendi. 1988'de daha 58 yaşındayken kalp krizinden yaşamını yitirdi. Yüksel Güzen'i de ismen pek kimse tanımaz ancak simaen oldukça bilinen bir Yeşilçam emektarı. Kemal Sunal filmlerindeki performansı oldukça başarılıdır. Ancak Yeşilçam ona da pek bir şey vermedi. 1991'de bir otel odasında ölü bulundu. Uzun yıllar şeker hastası olan oyuncu vefat ettiğinde 53 yaşındaydı. Bilge Zobu, Kemal Sunal filmlerinde çevresiyle sürekli kavga eden, geçimsiz belediye görevlisi ya da huysuz albay rolleriyle hafızalara kazındı. İsmi bilinmese de siması şöhretlidir. En son 2007'de Beyaz Melek filminde oynadı. Ahmet Açan da Yeşilçam'ın kıymeti bilinmeyen isimsiz emekçilerindendi. Sayısız filmde oynadı. Mahallenin esnafıydı genellikle. Siması kötü rollere gitmeyecek kadar masum görünüşlüdür. 1995'te yaşamını yitirdi. Geride çoğu Kemal Sunal filmi 130'a yakın film bıraktı. Tuncer Sevi hem kötü hem de iyi rollerde oynayan emektar bir oyuncuydu. Kemal Sunal filmlerinde unutulmaz karakterler canlandırdı. O da vefasızlığın kurbanı olan sanatçılardandı. 2012'de 70 yaşında hayata veda etti.
Yeşilçam'ın nur yüzlü, babacan oyuncularından biriydi Nuri Tuğ. Hep kenar mahallenin garibanını ötekileri canlandırırdı. Bir de apartman kapıcılarını. Yeşilçam'ın değeri bilinmeyen isimsiz emektar oyuncusu 2001'de yaşamını yitirdi. Onun gibi iyi adam rollerinde oynayan bir başka isimse Seyfettin Karadayı'ydı. Kara Harp Okulu mezunuydu. Albay rütbesinden emekli olduktan sonra Yeşilçam'a gönül verdi. Mahallenin aklı başında sakini ya da din adamını canlandırdı. 2017'de 94 yaşında veda etti hayata. Tevfik Şen'in simasını da tanımayan yoktur. Kötü adam, mafya fedaisi rollerinin vazgeçilmez yüzüydü. Yeşilçam ona da pek vefalı davranmadı. Ömrünün son yıllarında hastalıklarla boğuştu. 2017'de Mersin Tarsus'ta vefat etti. Cenazesinde eski mahallesinden bir tek Cevdet Arıkan vardı. Kadir Kök de aynı jenerasyondaydı. 400'ü aşkın filmde rol aldı, çoğunda dayak yedi, hırpalandı. Son hali fotoğraflara böyle yansıdı. İbrahim Kurt da Yeşilçam'ın vefa göstermediği ve uzun yıllar emek verdiği sektöre sitem eden karakter oyuncularından biriydi. 2001'de tek başına yaşadığı Sarıyer'deki evinde kalp krizinden vefat etti. Yusuf Çetin de Yeşilçam'ın emekçilerinden, sürekli dayak yiyen mafyanın adamı rolleriyle özdeşleşmiştir. Sektörde emek sömürüsüne karşı harekete geçen ilk isimlerden biridir. Sinema Emekçileri Sendikası'nın kurucularından biridir. Halen çalışmalarına devam ediyor. Erdoğan Seren de ismen değil ama simaen tanınan Yeşilçam oyuncularından. Özellikle Kemal Sunal filmlerinin değişmez oyuncularındandır. 2001'de hayatını kaybetti. Zeki Tüney de kötü adam rollerinin değişmez ismiydi. 30 yılda 195 filmde oynadığı söylenir. O rolleri halen hatırasını yaşatsa da kendisi 1982'de hayata veda etti. Niyazi Gökdere de aynı gruptandı. Aslında gazeteciydi ancak Yeşilçam karakter oyunculuğunu buna tercih etti. Son zamanlarını huzur evinde geçirmek zorunda kaldı. Zor günler yaşadı, 1999'da da hikayesi son buldu. Mehmet Uğur da aynı kategorideki oyunculardan biri. Tıpkı kötü karakterlerin değişmez yüzü İbrahim Uğurlu gibi. Ancak Uğurlu yıllar sonra Deniz Feneri için yaptığı program için ekrana çıktığında kimse onu tanımayacaktı. O eski kötü adam çehresinden eser kalmamıştı. Zaten programda da İbrahim Uğurlu yerine Ramazan ismini kullanıyordu.
Özcan Özgür de Yeşilçam'ın tanınan yüzlerinden. 1995'te kanserden hayatını kaybetti. Çetin Tolbaş da tıpkı onun gibi benzer karakterlerle tanınan bir oyuncuydu. Yeşilçam'ın adı pek bilinmeyen bir diğer emekçisi ise Yılmaz Kurt'tu. Onca filmde oynadı, ardından sektör onu da bir kenara attı. 2009 yılında İzmir'de hayata gözlerini yumdu. İhsan Bayraktar da benzer rollerin adamıydı. Kötü karakterlerin yanında mahallenin esnafı gibi rollerde de karşımıza çıkardı. Giray Alpan da simasıyla Yeşilçam'a damgasını vuran oyunculardan. 2002'de vefat etti. Ata Saka da adı pek bilinmeyen tanıdık Yeşilçam yüzlerindendi. 1950'li yıllarda sektöre giren Haydar Karaer de birçok yapımda rol aldı. En son 1987'de kamera karşısına geçti. 2014 senesinde 94 yaşında hayata veda etti. Mehmet Özekit de benzer rollerde oynayan bir emektardı. 1996'da yaşamını yitirdi. Hasan Yıldız'ın da simasını tanımayan yoktur. Yüzlerce filmde oynadı. Roller benzerdi, kötü adamları canlandırdı. Son yıllarda birçok dizide de oynama şansı elde etti. Doktor, avukat, polis, esnaf derken Ali Demir'in Yeşilçam filmlerinde canlandırmadığı karakter kalmadı. Sanki hep gülüyormuş gibi bir ifadesi vardı. İsmi bilinmez, siması tanıdıktı. 1996'da bu dünyadan göçtü. Muzaffer Civan, Kemal Sunal filmlerinin tanıdık yüzüydü. Taksi şoförlüğü de yapıyordu. 1993'te sessiz sedasız göç etti bu dünyadan. Orhan Çoban da benzer rollerde karşımıza çıkan isimlerden en çok garsonları canlandırırdı. 250'yi aşkın filmde böyle oynadı. Siması hafızalara kazındı. Kenan Karagöz de aynı kategorideki bir karakter oyuncusuydu. Halen bile oynadığı filmler sürekli ekranlarda. 1989'da aramızdan ayrıldı. Yaşar Kutbay da aynı kategorideki bir Yeşilçam emekçisiydi. Reşit Çıldam da Yeşilçam emektarlarındandı. Çok sayıda filmin hem kamera arkasında çalıştı hem de oyunculuk yaptı. Hancı ya da paragöz tefeci rollerinde sık sık karşımıza çıkardı. 1998'de vefat etti. Güler yüzlü, sevecen kişiliğiyle Yeşilçam filmlerine renk kattı Turgut Boralı. 100'e yakın yapımda görev aldı. En son 1988 yılında Keşanlı Ali Destanı filminde oynadı. 6 yıl boyunca ortalıkta pek görünmeyen usta oyuncu 1994'te hayatını kaybetti.
Kimse Ünal Gürel'i gerçek ismiyle tanımadı. Daha çok Kemal Sunal filmlerindeki Karbonat Erol ya da Gardırop Fuat lakaplarıyla bilindi. O rollerde de fenomenleşti. Halen de o iki rol sayesinde neredeyse her hafta ekranlarda. Ünal Gürel o şöhretten ne kadar nasiplendi bilinmez ancak 2002'de kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti. Sönmez Yıkılmaz da Yeşilçam'ın tanınan karakter oyuncularından. Rambo çakması Ramo filminde başrolde oynadı. O da diğerleri gibi Yeşilçam'ın vefasızlığından, emekçilere yaptığı ayrımcı politikadan hep yakındı. Filmlerde dayak yiyip yaralanmalarına rağmen sırf rolü kaybetmemek için oynamaya devam ettiklerini söyledi. Macit Flordun, Kemal Sunal filmlerindeki rolüyle hafızalara kazındı, usta bir tiyatro oyuncusuydu aslında. İsmi pek bilinmese de siması oldukça şöhretli. 1996'da hayatını kaybetti, oyuncu Tardu Flordun'un babasıdır. Yeşilçam'ın en sempatik karakter oyuncularından biriydi Baykal Kent. Kemal Sunal yapımlarında da sık sık oynardı. Pembe yanakları, sevimli yüzüyle hep orada bir yerlerdeydi. Ancak bu şöhrete rağmen bir şeyler yanlış gitti hayatında. Sonunda o da çoğu meslektaşı gibi huzur evine düştü.
Benim param olduğu zaman herkes yanımdaydı. Param yok, kimse yanımda yok. Dosta ihtiyacım var. Kötü bir durumdayım. 175 tane dizide bir tek Baykal Kent'te rol yoksa Allah hepinizin cezasını versin.
Kendisine rol verilmemesinden, vefasızlıktan şikayetçiydi. Bursa'da verdiği bir röportajda İstanbul'dan yakındı. Orada hayat yok diyecekti. 2012'de Bursa'da hayatını kaybetti, İstanbul'da toprağa verildi.
Hayatta da kimseden para istemiş değilim bugüne kadar. Allah düşürmesin.
Ahmet Tarık Tekçe, Yeşilçam'ın ilk dönem oyuncularındandı. Memurken oyuncu oldu. 1952'de Demokrat Parti hükümeti aleyhinde yazdığı yazı nedeniyle bir yıl cezaevinde kaldı. Serbest kalınca birçok film teklifi aldı, onlarca yapımda oynadı. 1964'te henüz 43 yaşındayken bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Filmleriyle halen yaşayan Ahmet Tarık Tekçe'nin kardeşi Necip Tekçe de Yeşilçam'ın kötüleri canlandıran karakter oyuncularındandı. 2004 yılında o da hayata veda etti. Ekrem Dümer Yeşilçam'ın usta oyuncularından biriydi. Hem iyi hem de nispeten kötü rollerde oynadı. Aktör Yalçın Dümer'in de babası olan usta sanatçı 2000 yılında hayatını kaybetti.
Turgut Özatay, Yeşilçam'ın en nefret edilen kötü karakterlerini canlandırdı. Birçok Kemal Sunal filminde de aynı rollerde oynadı. 500'e yakın filmle Yeşilçam'ın en çok kamera karşısına geçen 3. kişisi olarak bilinir. 2002'de akciğer kanserine yenildi, filmleriyle halen her gün ekranlarda. Kazım Kartal da aynı çizgideki bir oyuncuydu. Hak ettikleri değeri de parayı da göremediler. 70'li yıllardaki kötü filmlerde neden oynadığını, parasız kaldığım dönemlerde bakkaldan veresiye alışveriş bile yapamayıp alay konusu olmak canıma tak etmişti, mecburdum diye açıklayacaktı. 2003'te vefat etti. Hüseyin Peyda da kötü rollerin karizmatik oyuncusuydu. Hiç çizgisini bozmadı. Yüzlerce filmde oynadı. 18 filmin ise yönetmenliğini yaptı. Sinema onun için bir tutkuydu. Ondan kazandığını yine ona yatırdı. Zamanla iflas etti. O da Yeşilçam'ın vefasızlığından, insana değer vermemesinden yakındı hep. 1990'da hayata gözlerini yumdu. Yıldırım Gencer de Yeşilçam'ın efsanelerindendi. Hem iyi hem kötü rollerde oynadı. 1960'larda sinemaya girdi, 1990'ların ortasına kadar da bu serüveni devam ettirdi. 2005'te kalp rahatsızlığından yaşamını yitirdi. Feridun Çölgeçen de Yeşilçam'ın isimsiz şöhretlerindendir. O da memurluktan vazgeçip oyuncu olanlardan. Yüzlerce sinema filminde oynadı. İsmi pek bilinmese de siması oldukça tanıdıktır. 1978'de kalp krizinden vefat etti. Hasan Ceylan da Yeşilçam'ın heybetli oyuncularından biriydi. Özellikle kabadayıları iyi canlandırırdı. En akılda kalan rolü Sahte Kabadayı filminde Dikiş Tutmaz Sabri rolüdür. İsmi bilinmese de cismi halen tanınır. 1980'de hayatını kaybetti. Tuncay Gürel ismini kimse bilmez ancak ilk filminde canlandırdığı Küçük Enişte rolü bir efsanedir. Tosun Paşa'nın akıllarda kalan karakterlerinden biridir. Halen bile Küçük Enişte lafı sık sık birçok olay ya da kişi için kullanılır. Ancak o bunun karşılığında pek bir şey göremedi. Tosun Paşa haricinde birkaç film ve dizilerde daha oynadı, sonra asıl mesleği tiyatroya döndü. O rolü sayesinde yaklaşık 50 yıldır her tarafta ekranlarda olsa da kendisi ekranlarda pek gözükmedi. En son 2014 yılında vefat haberi geldi. Hüseyin Zan da isimsiz emekçilerdendi. 1960'lardan 2000'li yıllara kadar onlarca film ve dizide oynadı. Sureti tanıdık, ismi bilinmezdi. Ancak Yeşilçam ona da pek bir şey vermedi. Ömrünün sonunda Yalova'ya yerleşti, balık oltasını satarak geçimini sağlamaya çalıştı. 2011'de ise kanserden hayatını kaybetti.
Nihat Ziyalan Yeşilçam'ın en iyi kötü adamlarından biriydi. Sezerciğin belalısı, iffetli kadınların korkulu rüyasıydı. Ancak o sadece bir oyuncu değildi, yazar ve şairdi. 1980'lerin darbe atmosferi ona ağır geldi. Sinemayı bıraktı, Avustralya'ya yerleşti. Oradan yazılarına devam etti. Uzun yıllar kamera karşısına geçmese de eski filmleriyle halen hatırlanan bir yüz. Yaşar Güner simasıyla tanınan bir Yeşilçam karakter oyuncusuydu. Kemal Sunal filmleri başta olmak üzere birçok yapımda yer aldı. 2000'lerden sonra ise dizilerde göründü. Tiyatrocu olan usta oyuncu 2013'te 70 yaşında kalp krizi geçirerek hayata veda etti. Ünsal Emre de bir zamanlar Yeşilçam'ın önemli isimlerinden biriydi. Sadece yan rollerde değil, birçok filmde önemli karakterleri de canlandırdı. Sonra bir göründü, bir kayboldu. 90'lı yıllarda bazı dizilerde oynayan Emre, 2000'li yıllarda ortalıkta hiç görünmedi. Ta ki 2012 yılına kadar. Beyoğlu'nda yalnız yaşadığı evinde hayatını kaybetti. Cenazesinde çok sayıda Yeşilçam emektarı vardı. Sitemleri vefasızlığaydı. Muhip Arcıman Yeşilçam'ın ilk dönem oyuncularından biriydi. Tiyatro kökenliydi. Çıkışını 70'li yıllarda kötü adam rolleriyle yaptı. Emekçiye, yoksula kök söktüren burjuva rolleri onun için yazılırdı adeta. 1996'ya kadar birçok yapımda yer aldı. 1998'de hayatını kaybetti. Mustafa Suphi Baltacı bir dönem Yeşilçam filmlerinin en dikkat çekici yüzlerinden biriydi. Onun da ismini pek bilen yoktu. En çok Kemal Sunal filmlerindeki rolleriyle dikkat çekti. 2014 yılında vefat etti. Nevzat Açıkgöz soyadını çağrıştıran rollerde oynardı. İsimsiz emekçilerdendi. Birçok filme oyunculuğuyla renk kattı. Doğal bir oyunculuk yeteneği vardı. 1989'da erkenden hayata veda etti. Yarım yüzyıldan fazladır filmlerini izlediğimiz, çoğunun adını bile bilmediğimiz o emekçilerin görünmeyen tarafını bir nebze olsun göstermeye çalıştık. Hepsi olmasa da büyük çoğunluğu oynadıkları filmlerin çok uzağında bir hayat yaşadı. Hatta yaşlandıkça başlarını sokacak bir ev bile bulmakta zorlananlar oldu. İşte belki de bu yüzden hayat hikayeleri oldukça hüzünlü ve ibretliktir.
Gönül ne istiyor bilir misin? Hatırlanmak istiyor ya.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.